Zor müşteri tutmadı. Ay parfüm desen hepimizi yıldırdı. Ay. Elde ne kaldı? Sıfır. Böyle olmayacak. Gönderemeyeceğiz Demir Bey'i.
Yani Operation Cheetah'yı bir üst level'a taşımamız lazım. Ama
Abartmayın kızlar. Abartmayın. İşteyken disiplinli olabilir. Ama bence şeker gibi adam. Hem siz böyle şeylerle uğraşmayın. Kendi işinize gücünüze bakın bakayım.
Ya öyle deme Uzay abi ya. Onun yüzünden benim ilişkim mahvoldu.
Merve sen hala orada mısın? Kararlı ol biraz. Kararlı ol.
eldeki bütün verilere bakıyorum. Bütün olasılıkları değerlendiriyorum. Ama yok, Dirim Hanım'dan daha zorlu bir müşteri yok. Yani onu alt eden herkes alt eder.
Yani sadece kendisinin ilgilendiği bir müşteri olsa işi sabote edelim diyeceğim ama illaki ucu bize dokunur. Ya çizimini birimiz yapmışızdır, ya müşteri ilişkisini yürüttüğüm için ben güme giderim. Ya da satın almayla ilgileneceği için Feridun.
Demir sıkı çocuk. Ben anlarım. Öyle kolay kolay tufaya gelecek bir tipe de benzemiyor. Ya da size şöyle söyleyeyim. Onu kolay kolay yıldıracak müşteriyi bulmak çok zor.
Demir Bey'e özel tasarlanmış müşteri.
Anasından emdiğini burnundan nasıl getiririz? Oturup çalışacağız. Birini de özel olarak çalıştıracağız.
Operation Cheetah'da ikinci level. Zorluk seviyesi
Everest. Mutlaka kadın olmalı. Ya öyle bir kapris yapsın ki kulağa çok mantıklı gelsin.
bir barok istesin, bir İskandinav.
Sabrının sınırlarını görelim bakalım. Bir canavar müşteriyi salalım da. Ay bekle, mısır alacağım. İyi akşamlar. 2 tane mısır alabilir miyim?
Mervoş'um benim çok acil gitmem lazım.
E tamam, beraber gidelim.
Yok sen gelme. Sen şurada otur. Mısır niye?
Tek başıma.
Ay niye tek başına olsun canım? Bak orada kim var?
Ya Ayda ya.
Mervoş'um bak Demir Bey'i göndermek için elimizde sağlam bir plan var. Siz birbirinizden kopacaksanız biz niye yapıyoruz bu planı ya?
Ya ona hala kızgınım ben.
Sen bu ara herkese kızgınsın ama. Bana kızdın şimdi.
E herhalde.
Hadi git yarın görüşürüz tamam mı? Hadi.
Merve. Aa!
Ay hiç gerek yok böyle numaralara.
Ne numarası ya?
Ayda ile plan yaptığınızı biliyorum. Emrivaki sevmediğimi bile bile hem de.
Peki tatlı bir tesadüfmüş gibi yapsak olmaz mı?
Olur. Hazır rol yapmaya başlamışken Romeo ve Juliet'ten sahnede canlandıralım istersen.
Yok, onu bence yapmayalım çünkü sonunda ikisi de ölüyor.
Yani bu gidişle zaten ikimiz de...
Aşkım. Ne olur böyle şeyler söyleme, ne olur lütfen ya. Bak ben seni...
Hiçbir şey söyleme. Duymak istemiyorum. Seni affetmiş de değilim zaten. Mısırımı yalnız yememek için oturuyorum şu an burada.
Evet, yalnız değilsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.